Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay sarıyer böreği tarifini paylaşmak istiyorum. Artık hazır almak istemeyeceksiniz. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, nefis bir börek oluyor. Tarifimiz için 2 tane büyük boy soğan küçük küçük doğrayıp tavaya alalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip soğanları kavuralım. 2 yemek kaşığı dolmalık fıstık ekleyip kavurmaya devam edelim. 2 yemek kaşığı kuş üzümü ekleyelim. 500 gram kıyma ekleyelim. İyice kavuralım. Kıyma kavruldu. Tuzunu ekleyelim. 1 çay kaşığı karabiber ekleyip karıştıralım. Ocağı kapatalım ve soğumaya bırakalım. Sosu için 125 gram eritilmiş tereyağı, 2 tane yumurta, 1 su bardağı süt. İyice çırpalım. Sosumuz hazır. 20 tane baklavalık yufka kullanıyorum. Baklavalık yufkayı açıp üzerine ıslak bezle örtelim. Mutlaka ıslak bezle örtelim ki kurumasın. 2 tane yufkayı masanın üzerine alalım. Hazırladığımız sosu üzerine sürelim. Tekrar üzerine 2 tane yufka daha alalım.
Uzun kenarına iç harcımızı yerleştirelim. Videoda görüldüğü gibi rulo şeklinde saralım. İki ucunu birleştirelim. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştirelim. Yufkaların hepsini aynı şekilde hazırladım. Kalan sosumuzdan üzerine sürelim. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırına verelim. Üzeri kızarana kadar pişirelim. Benim fırınımda 15 dakikada pişti. Fırından çıkarıp sıcak sıcak servis edelim. Yiyen herkesin çok beğendiği nefis bir börek oluyor. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, nefis bir lezzet oldu. Mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.